Birinci Ders: Yükleme ve Genel Ayarlar. GCM Forex Video Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bu ders serimizde sizlere 4. nesil MetaTrader işlem istasyonunun Android uygulamasını anlatacağız. Gelişen teknolojiyle beraber modern yaşamın vazgeçilmez ögeleri olan birçok cihaz ve uygulama taşınabilir hale geldi. Süratli bir değişimin en temel göstergesi olan mobil cihazlar ve onlar için üretilen uygulamalar artık çağdaş insanın ayrılmaz bir unsuru oldu. GCM Forex, elbette gelişen teknolojiye paralel olarak müşterilerine tüm çağdaş imkanları sunma gayretindedir. MetaTrader işlem istasyonunun Android işletim sistemine sahip cihazlar için versiyonu bu dersimizde ayrıntısıyla anlatılacak ve uygulama örnekleri verilecektir. Eğer ders boyunca anlatılacak örnekleri kendi cihazınızda uygulamak istiyorsanız, lütfen web sitemizden deneme hesabı açınız. Sanal parayla donatılmış bir deneme hesabı, uygulama açısından size büyük kolaylık sağlayacaktır. Android sisteme sahip herhangi bir cihazdan Google Play uygulamasında MetaTrader anahtar kelimeleriyle rahatlıkla bulabileceğiniz uygulamaya ilişkin yükleme sayfası ekranımızda görüntülenmektedir. Geniş formatlı bir görünüm için telefonumuzu zaman zaman yatay konuma alacağız. Böylece uygulama adımlarını daha net anlamanızı sağlayacağız. Yükle butonunu kullanarak işlem istasyonunun kurulum işlemine başlıyoruz. Google hesabınızla giriş yapmışsanız onaylama ekranına ulaşırsınız. Kabul et ve indir butonuna bastığımız anda kurulum derhal başlar. Kurulum başarıyla tamamlandığında programı çalıştırabilirsiniz. İlk çalıştırmada programınızda herhangi bir hesap tanımlı olmadığı için sizden hesap giriş bilgileri isteyecektir. Hesap numaranız ve şifreniz yoksa lütfen web sitemizden bir hesap açın. Mevcut bir hesaba giriş yap butonuna tıkladığımızda hesap tanımlaması başlar. Şirket adı bölümüne GCM yazdığınızda server hizmetlerimiz listelenecektir. Eğer gerçek hesabınızda işlem yapmak istiyorsanız GCM Real alanını, deneme hesabında işlem yapmak istiyorsanız GCM Demo alanını seçmelisiniz. Tüm platformlarımızda geçerli olan hesap numarası ve şifre bilgisini ilgili alanlara yazarak giriş butonuna tıklayın. Uygulama çalıştırıldığında karşınıza çıkan ekran, üst menünün ilk sekmesi olan kotasyon bölümüdür. Burada favoriniz olan ve işlem yapmak için kullanacağınız yatırım enstrümanları bulunur. Program çalışırken Android cihazınızın menü tuşuna bastığınızda bu menü ekrana gelir.
Menüdeki ilk buton, yeni işlem emri verebileceğiniz Yeni Emir isimli butondur. Tıkladığınız anda anlık veya ileri tarihlerde çalışacak emir girişleri yapabileceğiniz ara birim karşınıza çıkar. Sonraki derslerimizde emir çeşitlerini uygulamalı olarak işleyeceğimiz için şimdilik bu sayfayı kapatıyoruz. Menüdeki bir diğer buton, enstrüman listenizi düzenlemenizi sağlayan Semboller butonudur. Burada kotasyon sayfanızdaki araçları dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz burada biraz düzenleme yapalım. Önce listemizde varsayılan olarak gelen ve kullanmayı düşünmediğimiz bazı araçları kaldıralım. Bunun için burada gördüğünüz silme butonuna tıklayın. Böylece tüm araçların satır sonunda seçim kutuları yer alır. Silmek istediğiniz tüm yatırım araçlarını bu şekilde işaretleyin. Sil butonuna bastığınız anda işaretlediğiniz araçlar favori listenizden kaldırılır. Şimdi takip etmek istediğimiz araçları kotasyon listemize tek tek ekleyelim. Bunun için burada gördüğünüz ekleme butonunu kullanacağız. Karşınıza çıkan listede gruplandırılmış halde yüzlerce yatırım aracı bulunur. Listede gördüğünüz araçlar, favori alanınızda bulunmayan araçlardır. İlgilendiğiniz araca tek tıklamanız, onu favori listenize göndermeniz için yeterlidir. Favori listenize aldığınız araç, burada gördüğünüz listeden kaldırılır. Favori listesinden kaldırdıklarınızsa bu listeye geri alınır. Siz de tercihlerinize uygun olarak takip etmek istediğiniz tüm araçları favori listenize bu şekilde ekleyebilirsiniz. Benzer yatırım araçları belli başlı gruplar altında toplanmıştır. GCM Forex size döviz pariteleri, altın, petrol, emtialar, hisse senetleri ve borsa endeksleri olmak üzere çok zengin bir yatırım enstrümanı listesi sunar. Listenize eklediğiniz araçların sıralamasını da rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Bunun için taşımak istediğiniz aracın üzerine basılı tutarak sürüklemeniz yeterli. Böylece tamamen size özel enstrümanlardan oluşan ve tercihinize göre sıralanmış bir liste elde edersiniz. Telefon menümüzdeki bir diğer buton, Hesaplar butonudur. Birden fazla hesabı olan kullanıcılar, hesapları arasında geçiş yapmak istedikleri anda bu alanı kullanabilirler. Hesaplar sayfasının bir diğer özelliği, bağlantı sağladığınız andan itibaren alınan ve iletilen paket verinin büyüklüğünü göstermesidir. Bu sayede tarifeli internet paketi hizmeti kullanan yatırımcılar ne kadar trafik harcadıklarını buradan rahatlıkla görebilirler. Biz bu hesapta bağlantı sağladığımız andan itibaren 304 byte veri göndermişiz ve yaklaşık 157 kilobayt veri indirmişiz.
Eğer uygulamanıza yeni bir hesap eklemek istiyorsanız, buradaki butonu kullanabilirsiniz. Deneme hesabı ve gerçek hesaplarınızı aynı uygulama içerisinde tanıtabilir ve tek tuşla erişebilirsiniz. Ayarlar bölümü ise sizi bazı temel ayarların yapılandırıldığı alana götürür. Burada görülen Gelişmiş Mod seçeneği, kotasyon listenizde daha ayrıntılı bir görünüm sunar. Seçildiği takdirde spread, zaman, en yüksek ve en düşük fiyat verileri de gösterilir. Çizgi tipi alanı ise grafik gösteriminizin tipini belirler. Buradan grafiklerinizin gösterimi için mum çubuğu, çizgi grafik veya bar grafik seçeneklerinden birini tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gösterim şekilleri grafiğin içindeyken de seçilebilmektedir. Ayrı bir derste grafik ayarları ayrıntısıyla gösterilecektir. Hacimleri göster seçeneği grafik altında hacim bilgisinin gösterimi içindir. Seçildiğinde hacim bilgisi görsel olarak grafik altındaki yerini alır. Kullanmak istemiyorsanız kapatabilirsiniz. İşlem seviyelerini göster bölümü varsayılan olarak seçili konumdadır. Bekleyen emirlerin, açılan pozisyonların, zararı durdur ve kar al seviyelerinin grafik üzerinde kesikli çizgilerle gösterimini sağlar. Bu dersimizde MetaTrader Android platformuna kısaca göz attık. Sonraki dersimizde emir oluşturmayı öğreneceğiz. Tekrar buluşana dek hoşça kalın. GCM Forex'le şimdi siz de yatırıma başlayın, kaliteyi ve farkı hissedin. gcmforex.com.
GCM Menkul Kıymetler AŞ, SPK tarafından denetlenen lisanslı bir kuruluştur.